Motosikletli çiftin Emre'sinden herkese merhaba. Bugün tam kapanma günlerinden bir gün. Biz tam kapanmıyoruz. Neden? Çünkü bugün benim aşı olma günümdü. Aşı sıram geldi. Hastaneye geldim, aşımı oldum. Bekleme süremi doldurdum ve şimdi Bihter'i almaya geldim. Bihter'in çıkmasını bekliyorum. Geldikten sonra beraber eve süreceğiz. Eve giderken de sizlere birkaç konudan bahsedeceğiz. Son zamanlarda bize sıkça gelen birkaç soru vardı. Bu sorularla ilgili biz bir içerik yapalım dedik. Yani bir şeylerden bahsetmek istedik açıkçası. Düşük C C motosikletle yol yapılır mı? Uzun yol yapılır mı? Efendime söyleyeyim, şu C C yüz C C motosiklet var. Bu motosiklette uzun yol yapılır mı? iki yüz elli C C şu motosikletim var. Uzun yolda beni yorar mı? Hatta ve hatta siz biliyorsunuz üç yüz doksan Adventure kullanıcısıyız bir süredir. Ve bu motosikletle ilgili bile uzun yol yapılır mı? Uzun yolda yorar mı? Bu soruların evet veya hayır cevabı bence bana göre yok. Kişiden kişiye değişebilen öznel yargılar vardır. Yani motosikletteki konfor algısı da bence tamamen bununla alakalı. Sizinle alakalı bir şey. Hani beklentinizle alakalı bir şey. Sizin motosiklet ile yolculuğa yüklediğiniz anlam, motosiklet ile yolculuktan beklediğiniz... Efendim?
Alo. İndim aşkım.
Ben, ben daha önce indim.
Aa tamam.
Motorun oradayım. <laughs> Hadi bay.
Tamam. Bay bay.
Nerede kalmıştık? Motosiklet yolculuğuyla ilgili bir beklentinizle alakalı. Yani bu şu olabilir, konfor olabilir, macera olabilir, aksiyon olabilir, tamamen anı biriktirmek olabilir. Yani öncelikle buna karar vermeniz gerekiyor. Eğer çok bir konfor beklentiniz varsa, yani ben motosikletle muazzam konforlu gitmem lazım, beni hiç yormaması lazım, araba konforunda olması lazım gibi <laughs> düşünceleriniz varsa e, motosikletle uzun yola çıkmayın. Ama şunu diyorsanız bir alt seviyesi, ya motosiklette çıkacağım ama konforlu olmadıktan sonra uzun yol yapıp da eziyet çekmeye gerek yok diyorsanız, o zaman da seçeceğiniz motosiklet böyle bir motosiklet olması gerekiyor. <laughs> Çanta açık. Aa, yardım edeyim dur. O ne kız? Uh-oh. Git git git. Korkar o, korkar git. Bir şey yok, bir şey yok. Ta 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 tam.
Çantayı getir aşkım. Çantayı getir. Ha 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 ha, top case'i yok. Ha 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 ha. Top case'i yok. Top case'i yok. <laughs> Kendisi istemiyor, yoksa alırdık ama yakıştıramıyorduk bizim motora top case'i, öyle de kaldı. Ama alternatif bulacağız. Yani özetle öyle aşırı konforlu bir olay bekliyorsanız zaten bu olaylara girmeye gerek yok. Yani çünkü bu olay konfordan feragat etmeden keyfini yaşayabileceğiniz bir unsur değil. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. Yani konfor beklentinizi düşürmeniz gerekiyor bu tutkuyu yaşayacaksanız. Aleykümselam abi.
Eş motor, sen motor.
Aynen öyle. İyi değil mi?
Güzel.
Eyvallah.
Hangi motor daha iyi? Seninki mi iyi?
Eşiminki daha iyi abi. O daha iyi. O daha teknolojik. Bizimki kara düzen. <laughs>
Sesinden öyle gelmiyor desene.
Yok, şunun görünüşü ona göre biraz daha şey geldi bana göre.
Daha büyük aynen.
Daha iyi geldi.
Daha büyük.
Alacalı değil mi? <laughs> Allah razı olsun.
Kazasız belasız.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Neyse ben bu konuya yolda devam edeyim ya. Burada çok odaklanamadım. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Ulan ayağım bir boşa gelse devrilirsin burada. Artık vloglara o kadar alıştım ki yola çıkmadan neye hakim olamıyorum, odaklanamıyorum. Sürekli bölünüyor. Sevmeyiz öyle işleri. Kask takın. Artçılı'da olsanız kask takın, plaka takın, ne bileyim. Takın bir şeyler. Beklenti konusunda benim sizlere örnek gösterebileceğim bir abimiz var. İsmet Şanlı. YouTube'da videoları var. İzlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Hayata bakışınızı değiştirecek yegane motosiklet kanalı <laughs> diyebilirim size. Bunu niye söylüyorum? Abimiz yüz C C, yüz yirmi beş C C temel basic bir motosikletle minimal ekipmanla diyeyim. Koruma ekipmanı abimizin tam, yani o konuda da bilinçli. Ama minimal düzeyde motosiklet ekipmanıyla bu yolculuğu çok böyle keyifli ve tatlı bir şekilde tamamlıyor ve bunu da bizlere aktarıyor. O konuda kesinlikle yani uzun yolda rahat eder miyim acaba gibi bir düşüncesi olanlar öncelikle İsmet abimizin videosuna bir baksın derim. Gerçekten bakış açınızı değiştirecek bütün konulara. Ne yapıyorsun kız? O videoları izledikten sonra şunu göreceksiniz. Düşük C C motosikletle de uzun yol yapılır. Yapılır yani. Benim buradaki sınırım elli C C olur. O da artık güvenlikten dolayı tamamen güvensiz görüyorum. Hani elli C C'ye de uzun yol. Yani riskli, hayatınız açısından riskli olur. Ama diğer türlü yüz C C motosiklette yetmiş yetmiş, altmış altmış e, İsmet abimizde olduğu gibi yolculuk yapabilirsiniz. Ama bu tekrar şu noktaya bağlanıyor. Ne beklentiniz var bu yolculuktan? Ne bekliyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Bu konuda kendimden örnek vermem gerekirse şöyle bir durum söyleyebilirim.
elli cc'lik motor alsam ne tercih ettirirsiniz?
Abi çok motor var o grupta ya. Yani hepsi olur. Hepsi birbirine benziyor yani.
Ya zaten evden eve beş altı kilometre bir yol gidip geleceğim sabahları.
Hiç fark etmez. Kafana göre, bütçeye göre takıl abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. İşte elli C C'nin amacı bu. beş altı kilometre işe gelip gidersiniz. İyi oldu, üstüne <laughs> denk geldi. Kurgu gibi oldu ha. Abi <laughs> kendimden bir örnek verecektim. Sana göre kolay, Afrika var altında konuşuyorsun, konfor monfor <laughs> diyorsunuzdur belki ama benim ilk motosikletim Kanuni G T yüz yetmiş N'di. İlk motosikletimdi. Yani motosiklete ilk başladım motosikletti ve bir G S konforu vardı o zaman o motosiklette. Yani beklentim yoktu çünkü öyle bir konfor beklentim olmadığı için taşlar sekiyor. Bu harfiyat kamyonlarından uzak durmak lazım. Sonrasında akabinde C B F yüz ellim vardı. C B F yüz elliden sonra Pulsar iki yüz N S almıştım zamanında. sekiz bin T L'yi almıştım o yıllarda. sıfır kilometreydi. <laughs> Öğrenim kredimle alabildiğim bir motosikletti. Tabii şu an öğrenim kredisiyle öyle bir motosiklet almak hayal olsa da ülkemiz şartlarında diyerek bir iç geçirelim. Pulsar iki yüz N S'le Isparta'da yaşıyorduk o zamanlar. Isparta'dan Ankara'ya eşimle birlikte artçılı olarak seyahat etmiştik. Ve bizim birlikte ilk o kadar uzun yol tecrübemizdi diyebilirim size. Neredesin hatun? Seni arıyor gözlerim. Bize çok şey katan yolculuk olmuştu. Evet, yorulmuştuk. Hani iki yüz C C bir motosiklet, yüz C C'de değil tabii ki ama yorulmuştuk. Ama o tatlı bir yorgunluk. Hani böyle gidersin, mola verirsin, o molada motosikletini izlersin, bir kaldırıma geçersin. Alırsın soğuk içeceğini yaz sıcağında, motosikletine benzinini doldurmuşsundur, çekmişsindir karşına ve beklersin. İçeceğini içerek motosikletin böyle biraz soğur o arada. Yani bu bunun keyfi bambaşka bir şey. Sırf bunun için bile motosiklette uzun yola çıkılır. Ankara dönüşünde beş yüz kilometrelik bir yoldu yaklaşık. O beş yüz kilometreyi Pulsar'la gidip taş gibi selesi olan Hyosung G T R iki yüz elli ile dönmüştük. Yani bir motosiklet takası yapmıştık orada. Ve o Hyosung'un selesini bilenler bilir, bilmeyenler için de şöyle özetleyeyim: tuğla. Tuğlaya oturuyorsunuz, başka bir şey değil yani. E, artçılı gidiyorsunuz. <laughs> Bihter de o zaman artçıyı çok seviyordu yani, o motosiklet ilk racing motosikletimizdi ve ya bırakın yorgunluğu, o yoldan aldığımız keyif yorgunluğun hani y'sini bile yaşatmadı bize çünkü çok keyif almıştık. Yani o yolculuk bize çok güzel anılar katmıştı. Yoruluruz diye bir kaygımız da yoktu. Sizlere de yegane önerim, bağlayayım artık, çok uzattım. Motosiklette uzun yola çıkacaksanız imkanınızın el verdiği hangi motosiklete sahipseniz, elli C C'leri dışında bırakıyorum. O motosiklette uzun yola çıkılır. Uzun yola çıkın. Yani planınızı, programınızı yapın. Eksiğiniz olmasın ekipman anlamında. Motosikletinizin evrakları tam olsun, bakımları tam olsun. İstediğiniz yola çıkarsınız. Sorun yok.
Kendinize sormanız gereken soru, yorulur muyum değil, bu yolculuktan ne bekliyorum olsun. Zamanınız olduğu müddetçe yolculuktaki molalarla zaten o yorgunluğu az da olsa üzerinizden atacaksınız. Yani motosiklet işi konfor işi değildir bana göre diyerek ben cümlelerimi noktalayayım. Birazdan Bihter'e kamerayı vereyim. Bihter'in de ilk uzun yol tecrübesiyle başlayan bir anısı vardı. Bunlardan bahsetsin size. Ayrıca Bihter'e kamerayı vermeden şunu da söyleyeyim. Instagram hesabımıza hepinizi bekliyoruz. Orada da YouTube'da olmayan birçok şey paylaşıyoruz. Birçok fotoğraf paylaşıyoruz. Güzel anılarımızı paylaşıyoruz. Yakında bir tura da çıkacağız. O turumuzda Instagram'dan birebir canlı yayınlıyor olacağız. Sizleri Instagram'a da davet etmiş olalım. Benden bu kadar diyeyim. Haftaya sizinle görüşürüm. Siz kapatmayın. <laughs> Bihter devam ediyor. Güle güle, benden bu kadar.
Herkese merhaba. Evet, Emre ile kasklarımızı değiştik. Ee, ekipman konusunda şu sıralar birazcık sorun yaşıyoruz. Yakın zamanda çözmeyi umut ediyoruz. Evet, sohbetinize nerede kalmıştınız? Şimdi sizlerle N K iki yüz elli ile uzun yol tecrübemi e, biraz paylaşmak istiyorum. Bu benim ilk uzun yolumdu. Ee, İstanbul'dan İzmir'e bir yolculuk yapacaktık ve çok heyecanlıydım. Acemiydim fazlasıyla. Tabii bu heyecanın etkisiyle sürekli yolda olmak istiyordum. Durmak bile istemiyordum. Şimdi şöyle bir şey ne kadar istediğinizle de alakalı aslında. Ne kadar e, buna motive olduğunuzla da ilgili. Ama teknik olarak bahsedecek olursam da iki yüz elli C C'lik bir motosiklet olmasına rağmen beni yormadı. Yani Emre benzinliklerde mola vermeyi seviyor. Fakat ben diyordum ki evet az daha sürmeliyiz. Daha fazla gitmeliyiz. Çünkü tabii ki bu kişiden kişiye de değişecektir. Fakat N K iki yüz elli aşırı titreşimli bir motosiklet değildi ve beni yormadı. Şimdi buna göre tabii şu an kullandığım motor da titreşim belli hızlara kadar neredeyse hiç yok. Onda biraz daha çabuk geliyordu bu doksandan sonra falan ama o yoldayken aldığınız haz bence bu titreşimi duyduğunuz rahatsızlığı en az düzeye indiriyor ve çoğu güzel manzarayı görünce, gazın sesini duyunca, daha fazla yol kat ettikçe bunu hissetmiyorsunuz. Biz sabaha karşı İstanbul'dan hazırlanıp yola çıkmıştık ve daha gün ağarmadan Osman Gazi Köprüsü'ndeydik. Havalar daha kötüydü. Çivi gibi yağan bir doluyla karşı karşıya kaldık. O zamanlar yağmurluk falan var ama ekipmanımız tahmin takdir edersiniz ki çok iyi değil. Hani biraz daha su geçirebilen diyeyim. Ne kadar tedbir önlem almış olsak da biraz daha su geçirmeye müsait ekipmanlarım vardı. Yeri geldi üşüdük, yeri geldi ıslandık ama ıslanmayı da sevdik. Güneşi gördüğümüzdeki mutluluktan ötürü. Evet geldik, evet başardık demenin hazzı o yolu devam ettiriyor. Yeşil. <laughs> Yolu yolda olmak için gidenlerdenseniz zaten çok fazla hızla e, sizi bunaltmayacak kadar olduğu durumlarda işinizde yoktur. Yani güzel bir manzaraya karşı gidiyorsunuz, oradan vız diye geçmek istemezsiniz. Yavaş yavaş, geze geze, güzel güzel gitmek istersiniz. Biz de o, o şekilde yaptık. Emre'de o zaman N C vardı yanılmıyorsam, N C yedi yüz elli. Ama aramızda yol konusunda uçurumlar olmadı, ne bileyim işte sen git gazla falan filan gibi muhabbetler olmadı. Gayet uyumlu bir şekilde gittik. Çünkü Emre de defansif süren, defansif sürmeyi seven birisi. İlla ki içinizden bazen hız yapmak gelebilir, yol müsait olabilir, otobanda gidiyor olabilirsiniz falan. Ama onun haricindeki durumlarda gayet güzel bir şekilde yolculuğu tamamladım. Zaten bir kere şöyle bir şey var. Ben şu an size şahsi fikrimi söyleyeceğim. O hazırlığı yapıp o motosiklete binmek iki yüz elli C C'ymiş, yüz elli C C'ymiş sizi düşündürmüyor. Gerçekten düşündürmüyor. Elimden geldiğince, imkanım el verdiğince bu sevdiğim şey uğruna maddi olarak kendimi biraz daha ayarlamaya çalışıp her seferinde mutlu edecek şekilde adımlar atıp bu işi ilerletmeye çalışıyorum ben de. Emre de öyle hakeza. Yine olsa yine N K ile o yolları giderim. O doluda ıslanırım, o köprüde korkarım. Ama şöyle bir şey var. Onca zorluğu yaşıyorsun, bir benzinlikte durup bir kahve içiyorsun. Ya diyorsun buradan buraya geldim. Şu kadar zevkliydi, bu kadar böyleydi. Yani onun verdiği mutluluk gerçekten çok başka. Şimdi yine uzun yol yapacağız. Benim K T M'le ilk defa uzun yol tecrübem olacak. Hala kendisiyle aslında gerçekten yeni yeni tanışıyoruz. Birkaç problemi var. Onları çözdükten sonra tura çıkmadan önce ben de merak ediyorum nasıl olacak. Çünkü e, birisi Naked, birisi Adventure, yani Enduro bir motosiklet. Daha çok yol endurosu mu deniyor? Enduro yani birbirine göre C C olarak yakın olsalar bile çok fazla farkları var. Giderken, yoldayken ben bunu hep hissediyorum. Gün geçtikçe de daha da fark etmeye başlıyorum açıkçası motosikleti tanıdıkça. Bir de bakalım bununla deneyeceğiz. Eğer N K iki yüz elli olsaydı, bu motosiklete, bu motora geçmiş olmasaydım ben yine o yola çıkardım. O motorla çıkardım yani. Yani bazen bazı şeylerde çok fazla konfor aranmıyor. Ya da ne bileyim daha rahat olursa evet belki daha fazla keyif alacaksınız ama aynı heyecan olacak bence. Hayallerinizdeki motoru almışsanız tabii ki onun mutluluğu tabii ki daha fazla olacaktır. Dolayısıyla eğer içinizde varsa sürmek, sürmek istiyorsanız, gezmek, doğada olmak istiyorsunuz, tek başınıza bu motora, bu makineye hakim olmak istiyorsanız zaten olay orada kopuyor. Ne olursa olsun yolda olmak çok güzel. O yüzden eğer bizi izliyorsanız hala beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine haftaya belki de turdan görüntülerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>